D&D Build'leri serisinde daha çok kurgusal karakterleri yaratmayı konu alıyoruz. Bu videoda direkt olarak Baldur's Gate 3 savaşları için binmek istediğimiz Necromancer build'ine bakacağız. Tabii ki bu build D&D 5e içinde yaratılabilir. Amaçlarımız çoğunluğu undead olmak üzere çok fazla çağrım yapmak. Sadece bir karakterden ondan fazla çağrım yapabiliyoruz. Larian'ın önceki oyunlarının aksine bu sefer Summoner ve Necromancer için destek geldi. Diğer oyunlarda Summoner build'leri 1-2 ceset kaldırıp seviye atladıkça onu güçlendirmekten ibaretken şimdi onlarca çağrım yapabiliyoruz. Bu yönden yine Larian'ı tebrik etmek gerekiyor. Önceden söylemem gerekiyor ki bu build'ın asıl gücü 6. seviyeden sonra açığa çıkıyor. Ondan öncesi için normal bir büyücü gibi takılıyorsunuz. İleri oyunda karakterinizi tekrardan yaratırken tercih edebilirsiniz. Bu build için en mantıklı seçim insan olmak olacaktır. Çünkü size hafif zırhlarda ve kalkanda ustalık verecek. Böylelikle hafif zırh içerisinde büyü yapabileceksiniz. Oyunun erken aşamaları için yararlı olacaktır. Statlar neredeyse bütün büyü odaklı karakterler için aynı olacak. Güç ve karizmayı tamamen sıfırlayın. Öncelik zekada olacak. Sonrasında çeviklik ve dayanıklılığımızı arttıracağız. Çeviklik sıralama zarlarımızı yükseltmeye yarayacak. Baz büyü olarak alev okunu seçebilirsiniz. En iyi hasar veren baz büyülerden bir tanesi. Silah muhafazası aldığınız hasarı azaltmanızı sağlar. Oyunun başlarında size gelecek menzilli saldırıların hasarını düşürecek. Üçüncü baz büyüyü istediğinizi seçebilirsiniz. Birinci seviyede uykuyu seçtiğinizden emin olun. Sis bulutu sayesinde düşmanları kör edip kontrol ettiğiniz yaratıkların saldırılarına avantaj vereceksiniz. Evcil çağır. Özellikle kuzgunu çağırmanızı tavsiye ederim çünkü saldırdığınız düşmanı kör edebiliyorsunuz. Suni yaşam kendimizi bufflamak için kullanacağımız bir büyü. Çok fazla çağrım yapacağımız için hepsinin mobilitesini arttırmamız lazım. Bu yüzden uzun bacağı seçtiğinizden emin olun. Kalkan gerektiğinde AC'mizi arttıracak bir seçim olacak. İkinci seviyede ölüm büyücüsünü seçin. Üçüncü seviyede hançer bulutunu kesinlikle alın. Bu büyüyü hareket ettiremediğimizden hedeflerimizi bu alana itmemiz gerekebilir, aklınızda bulunsun. Sis sıçraması ile bonus aksiyon alarak konumlama yapabileceğiz. Bu build'in önemli parçalarından biri olacak. Seviye 4'te kişiyi sabitleyi alabiliriz. Genel olarak karakterimizle debuff vereceğiz. Savaşma kısmını ise kölelerimize yani kaldırdığımız cesetlere bırakacağız. Ola ki bizim de hasar vermemiz gerekti. O zaman kavuran ışın fena olmayan bir büyü. Zekamız 20 olana kadar yetenek arttırımı yapacağız. Oyunun başlarında elde edebileceğimiz bir eşya zekamıza 1 puan veriyor. Bu yüzden zekayı ilk yaratırken 17'de bırakabilirsiniz. O eşya ile birlikte 18 olacaktır. Seviye 5. Sonunda build şekillenmeye başlıyor. Ölü hareketlendir büyüsünü alın. 6. seviyede bu büyüyü bedava alacağız ancak şimdiden elimizde bulunsun. Bu seviyede sadece bir tane zombi çağırabilsek de ileride çok daha güçlü olacak. Özellikle Act 2'de ceset olmasa dahi ceset kaldırabileceğimiz mekanlar var. Bu build Act 2 için çok iyi olacaktır. Eğer ceset ihtiyacınız varsa sağ üstten Necromancer taktiğimize ulaşabilirsiniz. Yavaşlatma büyüsünü seçin. Harika bir debuff büyüsü. Hedeflerimizin Sadece hızları değil, aksiyon yapmaları ve saldırı güçleri de yavaşlayacak. Ayrıca çoklu hedef seçebiliyoruz. Seviye 6. Sonunda alt sınıfımızın özellikleri geliyor. Ne zaman bir ceset kaldırsak ek olarak bir tane daha kaldırabiliyoruz. Daha güçlü ve daha dayanıklı oluyorlar. 6. seviyede ölü kaldır büyüsünü bedava öğreniyoruz. Karşı büyüyü almamız lazım. Bu build'ın en büyük düşmanı alan hasarı veren büyüler. Onları karşılamak için kesinlikle lazım. İkinci büyüyü siz seçebilirsiniz ama Haste'i öneririm. Seviye 7'de büyü olarak ufak elemental çağrı büyüsünü alacağız. Evet, undead değil ama hala summon isteklerimizle uyuşuyor. Debuff özellikleri olduğu için çağırdığınız undeadlerin vuruşunu kolaylaştıracak kombolar yapabileceksiniz. Yine istediğiniz bir büyüyü seçebileceksiniz. Tavsiyem ateş duvarı olur. Summonlarınızla düşmanları bir yere hapsedebilirsiniz. 8. seviyede eğer zeka 20 olmadıysa bunu 20 yapacak şekilde yetenek arttırın. Eğer şimdiden zekanız 20 ise dirençli kabiliyetini alın. Hasar alsanız da konsantrasyon büyülerinizi yüksek bir oranla savunabileceksiniz. Seviye 9'da elemental çağrının kesinlikle alınması gerekiyor. Çok güçlü elementaller çağırabiliyorsunuz. Ek olarak ölüm bulutunu seçip undeadlerle combo yapabilirsiniz. Undeadler zehir hasarına karşı bağışıktılar. Bundan sonraki seviyelerde yine büyücüden devam edin. Ben önemli yerleri söyleyeceğim. Kalanları istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Normalde mumya çağırmak mantıklı gelse de bu slotu daha güçlü elementaller çağırmak için kullanacağız. Yine de bulunması için seçebilirsiniz. İsmi sizi yanıltmasın. Ölüm çemberini 12. seviyede kesinlikle almayın. Hiçbir işimize yaramayacak. Kötü bir necromancer büyüsü. Kabiliyet olarak büyülü savaşçıyı seçeceğiz. Konsantrasyon zarlarımızı avantajlı atacağız. Yani hemen hemen hiçbir zaman konsantrasyonumuz bozulmayacak. Silah olarak Act 2'de aldığımız lambayı kullanabilirsiniz. Özel bir çağırma büyüsü veriyor. Genel olarak izlemeniz gereken ekipmanlar büyü DC'nizi arttırmalı veya size bir slot yenilemesi vermeli. Aynı konu elit güçleri için de geçerli. Ketheric'in kalkanını kullanacağız. Demin dediğim özellikler ve AC için gerekli. Eğer ırkınızı insan seçmediyseniz bu kısmı es geçebilirsiniz. Bonus olarak Tey'in Necromancy kitabı görevini tamamlarsanız 6. seviye özel bir büyü kazanıyorsunuz. Bu 6 ghoul'u aynı anda çağırmanızı sağlıyor. Ayrıca başka bir büyü olduğu için diğer çağrımlarınızı etkilemeyecek. Diğer çağrımlarınızla birlikte 10'dan fazla ghoul'u aynı anda yönetebilirsiniz. Nasıl oynayacağız, neleri çağıracağız? Seviye seviye görelim. İlk çağrım büyümüz evcil çağrı. Ritüel olması ayrıca güzel. Burada en iyi seçeneğimiz kuzu. Hem kör edebilir hem de uçuyor. Bütün çağrımlar arasında uçabilenler her zaman en iyi seçenekler. İskeletleri menzilli saldırılar için tercih edebilirken zombileri öldürdüğünüz karakterleri direkt olarak zombiye dönüştüren özelliği için tercih edebilirsiniz. Ghoul çağrımı 5. seviyeden sonra açılıyor. Kanatlı olanlar tabii ki daha iyi bir seçim olacaktır. Felç etme özellikleri var ve bu oyun içindeki en iyi debufflardan biri. Sonraki saldırılarınız %100 şansla vuruyor. Ufak elemental çağırmak için yine uçabilen çamur elementallerini tercih edin. Çünkü çamur atma özelliği sadece düşmanlara vuruyor. Dostlarınıza vurmuyor. Bu yüzden çok işinize yarayacak. Kör etmeye benzer bir debuff veriyor. Normal elementaller arasında su mermidonları en iyisi.
Alanı çok geniş bir iyileştirme büyüsü var. Bu herkesi iyileştirebileceğiniz anlamına geliyor. Geniş bir alandaki düşmanları ıslak durumuna sokuyor, combo yaparken çok işimize yarayacak. Menzilli buz saldırısı ıslak düşmanlara yapıldığında çok etkili oluyor. Bu özellik her kısa dinlenmede değil, her tur yapılabiliyor. Artıları, taktisyen modda bile düşmanları kolaylıkla alt edebilirsiniz. Kullanımı zor değil. Eksileri, oyunda bile hepsini kontrol etmek çok zaman alıyor. Bir D&D session'ında kullanmak ölüm olur. Erken oyun için sıradan bir caster. Haftaya gelecek olan build videosu için yine topluluk kısmından oy verebilirsiniz. 2 hafta sonrası için izleyicilerin buildlerinden bir video yapmak istiyorum. O yüzden sizleri Discord kanalımıza davet ediyorum. Birlikte yaptığımız buildleri inceleyelim. 2 hafta sonra ise en iyi build'i seçelim. Şimdilik hoşça kalın.